Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulü Muhammedil emin ve ala alihi ve ashabi ecma'in. Allah'ın misafirleri, peygamberin misafirleri, umrecilerimiz. Bugün inşallah bugünkü dersimiz ihram konusunu işleyeceğiz. İhram nedir? İhramda dikkat edecek hususlar nelerdir? İhram yasakları <clears throat> nelerdir? Onu göreceğiz inşallah. İhram kelime olarak kendisini haram etmek manasına geliyor. Helal olan şeyleri kendisine haram etmek manasına geliyor. İhramlıyken yapmamamız gereken usuller vardır. Biz onları anlatacağız inşallah. Erkeklerde izar ve rida ile iki çeşittir, iki parçadır. İki tane peştemal şeklindedir. Bayanlarda ise kendi üzerindeki elbiseler ile ihrama girebilirler. İhramın şartlarından bir tanesi ihramın kendisinin dikişli olmamasıdır. Hani kefen niyetine onu giymektir. İhram umrede farzdır. İhram olmazsa umremiz olmaz. Onun için ihram önemlidir. Bunu güzel bir şekilde öğrenmemiz gerekiyor. Görevli hocamıza bununla ilgili sorularımızı çekinmeden sormamız gerekiyor. Onun için yavaş yavaş başlayalım. Kadınlar kendi üzerinde kıyafetlerle ihrama niyetlenirler. Erkekler ise iki tane beyaz peştemal ile niyetlenirler. Fakat içlerinde herhangi bir çamaşır, iç çamaşır olmama şartı ile. Kadınlarda ihram yasakları nelerdir? Kadınlarda dikişli elbise giyebilir. Kendi elbisesiyle zaten tesettür olarak giyecektir. Ayaklar kapalı olacaktır. Fakat ihramda kadınlar yüzünü örtemez. O şart var. Kadınlar ihramda yüzünü örtemez. Kadın eldiven giyemez, makyaj yapamaz, kına, ruj, oje süremez. Bu bayanlar için önemlidir. Erkekler için nelerdir peki ihramdaki yasaklar? İhram dikişsiz iki parça olmalı. İzar belden aşağı olan bez parçasıdır. Rida ise vücudun üst kısmına denir. Dikişli elbise giyemez, çorap giyemez erkek, patik giyemez erkek, eldiven giyemez, iç çamaşır giyemez. Eğer iç çamaşırı unutmuş ise 12 saatten önce fark edildiyse sadaka gerekir. 12 saati geçtiyse kurban cezasıyla cezalandırılır. Şimdi ihramın yasaklarını söylüyoruz. İhramdayken kadın olsun erkek olsun bunları yapamaz. Koku sürünemez. Yani ihramlıyken bir insan koku sürünemez. Misk, koku, kolonya süremez.
Değerli misafirlerimiz, Allah'ın misafirleri, peygamberin misafirleri, ihram kefen demektir. Ölmüş olan insan demektir. Ölmüş insan koku sürer mi? Ölmüş insan keyif sürer mi? Manasında bu gözle bakarsak ihram yasaklarını biraz daha anlamış oluruz. Kokulu madde kullanamaz, kokulu sabun kullanamaz, kokulu şampuan kullanamaz. Evet, ihrama giren insan duş alabilir ama kokulu sabun, kokulu şampuan kullanamaz. Onun için eğer ihramlıyken duş alacak isek kokusuz sabun ve kokusuz şampuan kullanmalıyız. İhramlı kimse saçtan, vücuttan bir kıl koparamaz. Yani ölü adam kılını koparabilir mi? Saçını kesebilir mi? Kesemez. Öyleyse ihramlı olan insan da ne yapamaz? Vücudundan kıl koparamaz, saçını kesemez. Tırnak kesemez diyor ihramlı olan insan. Tırnağını kesemez. Tırnağını kestiği zaman ihram yasaklarını muhalefet etmiş olur ve ceza gerekir. İhramlı kimse avlanamaz ve avcıya avını da gösteremez. Bir yeşillik koparamaz. Yani ihramlı bir insan işte havaalanında gitti, ihramını giydi, bir çiçek gördü, bir çiçek de koparamaz. O ceza gerekir. Yani ölü bir insan yeşillik koparabilir mi manasında aklımızda bulunsun. Devam edelim. İhramlı bir kimse cinsel ilişkide bulunamaz. Zaten kurban gerekir. Öyle bir yanlış yaptığı zaman. Cinsel ilişkiye hazırlayıcı hareketler de yapamaz. Yani hanımına karşı da olsun. Mümkün değil. Çünkü ölü bir insan bu hareketleri yapamaz. Bu duyguları yaşayamaz, yaşamaması lazım. Cinsel içerikli konuşmaları da yapamaz. Tartışma da yapamaz bu konuda. Ve umre bitmeden önce eğer cinsel ilişkide bulunursa kurban gerekir. Ve bu ceza kurbanla sonuçlanır. Kolonyalı mendil kullanamaz. İhramdaki bir insan kolonyalı mendil kullanamaz. Bu da önemlidir. İhramın mekruhları ne? Saç taramak. Yani saç tarayınca illa birkaç tane kıl veya da tüy, saç kopabilir ister istemez. Öyleyse mümkün mertebe saçımızı taramamamız lazım. Süslenemez. İhramın farzları nedir? Niyet etmek ve telbiye getirmek. Yani ihramımızı giydik. Eğer ihramlı sayılacak isek o zaman birinci madde niyet etmek. Allahümme inni uridul umrete feyasir hali ve tekabelha minni gibi. Allah'ım ben umreye niyet ettim. Onu bana kolaylaştır ve bana kabul eyle niyetini yapmak ve ondan sonra da telbiye getirmek. O da ne? Telbiye nedir? Lebbeyk Allahümme lebbeyk, lebbeyk la şerike leke lebbeyk, innel hamde ve nimete leke vel mülk la şerike lek. Bunları söylediğimiz zaman ve bunları getirdiğimiz zaman işte o zaman ihrama niyetlenmiş oluruz. Mikat hududunu geçmeden ihrama girmek ve ihram yasaklarına uymak, Tavaf namazı kılmak, bunlar da vaciplerdir. İhramın sünnetleri nelerdir peki? <clears throat> Bunlar önemlidir. Allah'ın misafirleri, peygamber misafirleri. İhramdan önce, bakın bunlar önemli. İhramdan önce <clears throat> tıraş olmak, koltuk altı temizliği yapmak, kasık temizliği yapmak, gusül boy abdesti almak, efendim nifas ve hayızdan olan kadınlar mikata geldiğinde gusül ederler, ihrama girerler, Kabe'yi tavaf dışında bütün ibadetlerini yaparlar. Rida ve izar beyaz olması yine sünnettir. Yani ihramın beyaz olması sünnettir ve temiz olması sünnettir. Niyet telbiyeden önce vücuda güzel koku sürülmek müstehaptır. Telbiyeden önce ve niyetten önce. Niyetten ve telbiyeden sonra koku sürünürsen o zaman ceza gerekir. İhram namazı kılmak sünnettir. Yani zaten hocalarımız orada söyleyecekler. İhramı giydikten sonra diyecekler ki umrecilerimiz herkes iki rekat namaz kılsın ve namazın birinci rekatında Fatiha'dan sonra Kafirun suresi, ikinci rekatında da Kafirun, Fatiha'dan İhlas suresi okumak yine eftaldir. Ve niyeti dil ile yapmak da sünnettir. Yani Ya Rabbi ben senin rızan için umre niyetine niyetlendim şeklinde kalbi de niyet caizdir ama dille söylemek sünnettir. Telbiyeyi namazdan sonra yapmak sünnettir. Zaten telbiye namazdan sonra olur. Dolayısıyla ihramda dikkat edeceğimiz hususlar bunlardır. Bir de telbiyeyi 3 kere söylemek sünnettir. Telbiyeden sonra teşrik tekbiri getirmek sünnettir. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd ve de salavat. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Bunları söylemek sünnettir. Bir de ihramlıyken Kabe-i Muazzama yolunda sık sık telbiye getirmek sünnettir. Peki bir soru, ihramı bozmaz. Neler ihramı bozmaz? Üstüne battaniye atarsan ve başımızı kapatmazsak ihramı bozmaz. Yani yorgunsun, ihramlı giydin, oteline geldin veyahut da uçaktasın, üzerine battaniye alabilirsin ama yüzünü örtemezsin. Omuza ceket, palto takmak caizdir. Giymeden üstüne atabilirsin. Uyumak ihramı bozmaz. Saat, yüzük, gözlük ihramı bozmaz ve kemer takmak da ihramı bozmaz. Yani ihram bir adam saatini takabilir, yüzüğünü takabilir ve de gözlüğünü de böyle takabilir. O ihramı bozmaz. Bir de kemer takmak da ihramı bozmaz. İhrama bir zarar vermez.
Cenab-ı Rabbil Alemin yapacağımız, yaptığımız ibadetlerimizi kabul eylesin inşallah. İhramlarımızla bilinçli bir şekilde uygulamayı nasip eylesin inşallah. Cenab-ı Allah hepinizden razı olsun. Üçüncü, dördüncü bir derste buluşmak üzere. Hepinize selamun aleyküm ve aleyküm selam ve rahmetullah.